Gördüm.
Benim yanımda biri var ya. Ama güzel bir silahım yok. Adamda silah var herhalde. Dikkatli oynayın. Adam ikinci katta adam.
Vursan oğlum.
Bu evde
Eve mi bakıyor?
üst katta şu an.
Tamam.
M16 var, mini var.
Burada adam. Burada mı?
Dur dur dur, bekleyin, ben de geldim. Orada pusuyor şu an.
Ananı. Vurdum da.
Yumruk atar, dur. Ben tutayım sana.
Kafa atmıyor.
Aa bu şey ya. Birinci. Uçak birincisi.
Önde önde bak gördüm. Önde yattı. Can yok ki oğlum.
Bende silah yok. Araç da yok.
Bomba attı.
Biraz sıktım adama.
Allah belanı versin bot ya. Nereden çıktın?
La.
Kodumun botu geldi ya.
Ben de buradan sık. He he buradan. Helal bitti. Bu daha var mısın? Aa araç araç. ES'de. O da ES'de öldü galiba. Ne hocam, dur bu sıçıyor. Öldü o.
Ev içinde mi?
Evet.
Ha.
Bak şey kapı arkası bekliyor.
Ha, ha. Vay vay nasıl yatıyor?
Gördüm.
Watch out!
Sıyırdı sıyırdı. Kulübede kulübede bak. <laughs>
<coughs>
O kulübede adam. Aha yatıyor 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 bak altta. Altta altta.
Gördüm. Taş arkasında adam.
Ama ayağı gözüktü. Öndeki taşta adam bak, dikkat et.
Benim geliyorum.
Öndeki taşta. O soldaki taşta adam.
Tamam. Burada dur.
Bomba atabiliyorsanız alsanıza. Tek adam öldü. Helal. Solda solda. Aa solda solda. Ay. Nasıl? Bildiğin hiç mi ses vermiyor? <gasps> Adam var. Bak. Koş koş koş. Duydum duydum. Bas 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 bas. Bana ses gelmiyor. Ev adam var mı? Konuşamadım. Ha.
Salayım.
Kaç leşim var? İki. He he. Güzeldi güzeldi. Cihazında iyi ya. Vay vay adam nasıl yılanlıyor. <laughs>
Bir dakika şu AVM'yi alacağım.
Aa, orada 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 bak. Yamaçta bak, gördün mü? Yo orada değil. Ha. Güzeldi güzeldi.
La AVM atayım da geleyim de. Baydı adam beni.
Şey bitti, benzin bitti. Benzin bitti. Oğlum çok kötü lag var, çok kötü.
Durdum. Adam karşıda şurada.
Arkada da.
Çok korkuyorum lan. Vallahi.
Feci vuruyor. Açıktaydık.
Abi önünde ön. Lan <laughs> Sezen abi önündeydi.
La gördüm ha, üstteki vurdu, canımı aldı salak ya.
Sezen tam öldüğü yerde yatıyor. Önünde önünde.
Awesome.
Oraya yatmış. Sezen sen de alanda değilsin yani. O hala oraya yatmış.
Awesome.
Sezen araba geldi yan tarafına.
Yatıyordur sarılıp.
Allah nasıl yemez.
Araba geldi.
Oğlum çok kötü kasıyor. Ay.
Aa burada adam.
Lan ananı sikeyim. Bitirme bitirme oruç çocuğu.
Yakında. Bekle.
Amına kodumun oğlu direkt bitiriyor bir de ya. Bak gayaya geçti hepsi lan. Lan adam buradaymış. Allah'ın.
Lan nasıl kasıyor lan bu oyun?
Gördüm. Burada.
Başladılar mı?
Az az kaldı. Basıyor. Karşıdalar mı Ali hala? Dur bekle öne.
Nerede?
Marked a location.
Bu telefon nerede?
Görüşürüz tamam. Kulübe. Kulübenin içinde. Küçük küçük samanlıkta değil de büyük büyükte olabilir ya.
One.